Cehennemdekilerin ve cennetliklerin durumunu anlatan ayetler yaşanmış olayların anlatımı mı yoksa bir benzetme mi yapılıyor?
Yo, Allahü Teala cennet ve cehennem için kurallar koymuş. O kuralları koymuşsa, orada ölçüleri belirlemişse, orada onlar mutlaka olacak. Bizim burada uzun süredir anlattığımız şu: Cenab-ı Hak bizim için de önceden ne yapacağımızı belirlemişse, onun dışında hiçbir şey yapmamız mümkün değil. Ama ayetler bizim için, bizim ne yapacağımızı Cenab-ı Hak belirlememiş. Ama soru olarak önümüze şu çıkar, bu çıkar, şu şöyle olur, bu böyle olur. Tamam, o sorular belli. Sorulan cevaplar da belli. Yani ahireti dünya tercih etme meselesi. Aklı kullanma meselesi. Ama ne yapacağımız önceden belli olmadığı için hiçbirimizin cennetlik mi cehennemlik mi olduğu önceden belli değil. Niye? Allah bunu önceden kendisi belirlememiş, belirlemediğini kendisi söylüyor. Ya ama cennette cehennemde ne olacağını bütün kurallarıyla belirlediği için bu hayattan sahneler değil, orada olacak olanlardır bize bildirdiği.
Şefaatle ilgili yazısının sonunu göndermişler. Demiş ki delilleri verdikten sonra bütün bu deliller karşısında bir kimse diğerine bana şefaat et derse bunda bu yanlışlık olmaz. Şefaat ya Resulallah demek de böyledir. Bunu diyen kimse Hazreti Peygamber'in şefaatini istemektedir. Bunu isterken de Allah'ın ona şefaat, salahiyet ve izni verdiği bilgisine dayanmaktadır. Allah izin versin vermesin sen bunu yapabilirsin diyen yoktur ve bu talebin açık veya gizli bir şirkle alakası bulunamaz. Yani şefaat ya Resulallah demenin hükmü kısacası.
Ben de o hocaya Allah akıl versin diyorum. Ben başka ne diye? İşte bunlar saptırıyorlar insanları. İyi ki adını söylemedin. Yani bunlar saptırıyorlar insanları. Şimdi şefaat ya Resulallah diyen ne kastediyor? Ey Allah'ın Resulü beni kurtar demiş oluyor değil mi? Kimden kurtaracak? Kimden kurtaracak? Hristiyanlar İsa Aleyhisselam için diyorlar ki, bakayım burada, yok burada yok o şey olsaydı okurdum. Efendim burada var mı? Ha, şu aracılık ve şirk.
Ver onu. Diyorlar ki İsa aracılığıyla Allah'a yönelenleri kurtarmaya gücü yeter diyorlar. Yani İsa'nın gücü yetermiş. Şimdi bizimkiler de ne diyor? Benim peygamberim senin peygamberini döver diyor. Seninkinin gücü yeter de benimki yetmez mi? Bak burada diyor ki Allah ile insan arasındaki bir şey yapmışlar. İşte Allah yukarıda, insan aşağıda, araya bir kuzu koymuşlar resim olarak. Allah ile insan arasındaki kuzu İsa'dır. O insanlığın kurtuluşu için kendini kurban etmiştir. Ondan sonra Paulus şöyle demiş: tek bir Allah, tek bir Allah ve Allah ile insanlar arasında tek bir aracı vardır. Bu da insan olan ve kendisini herkes için fidye olarak sunmuş bulunan Mesih İsa'dır. Şimdi burada bir dakika dur. Burada diyor ki her şey İsa Aleyhisselam'la inancın ilgili inançlarına bakın Katoliklerin. Bundan önceki o istifa eden Papa'nın ve 12 tane kardinalin yazmış olduğu kitaptan alınmadır bu. İsa babanın elçisidir. İşte Allah, yani babaya diyorlar ki biz sizin bildiğiniz baba değildir, biz yüceliğinden dolayı baba diyoruz diyorlar. Allah ne erkektir ne kadındır, Allah Allah'tır diyor. Burada var o. Babanın elçisidir, yani Resulullah'tır demiş oluyor değil mi? Biz de aynı şeyi söylemiyoruz. Niye bunu söylüyorum? Çünkü baba dedikleri için onları suçlayan bir ayet yok. Ama Allah'ın oğlu dedikleri için suçlayan ayetler var. Baba onu kutsal ruhla meshetmiş, rahip, peygamber ve kral yapmıştır. Mesih olduğu Kur'an, bizim Kur'an-ı Kerim'de de geçiyor meshedilmiş olarak. O kendiliğinden bir şey yapamaz. Her şeyi kendisini gönderen babadan alır. Tamam. Buraya kadar Resulullah'la ilgili tanımlara uyuyor. Bir baba kelimesi bizde kullanılmaz. Şimdi o babanın yanında Hristiyanların avukatlığını yapıyor. Peki Resulullah'ın şefaatini isteyenler de aynı mantıkta değiller mi? Şimdi. Onlar lehine aracılık etmek için hep canlıdır. Birçokları kendi meclislerinde şey yapıyor, sandalye ayırıyorlar, işte geldi diyor, hoş geldin diyorlar, bilmem ne Allah, bin bir türlü çılgınlık.
Allah'ın huzurunda daima hazır bulunmaktadır. Bakın şimdi. Kendisi aracılığıyla Allah'a yaklaşanları tamamen kurtarmaya gücü yeter. Kimden kurtarıyor? Allah'ın vereceği ceza. O zaman İsa Allah'tan daha güçlü olması gerekmez mi? Peki şefaat ya Resulallah diyenlerin bunların inancından farkı ne? Allahü Teala ne diyor? Diyor ki İnfitar suresinin son ayetleri. Hesap gününden bahseden. Estağfirullah yevme la temliku nefsun li nefsin şey'a. Hiç kimsenin hiç kimse için hiçbir şey yapamayacağı günde. Hiç kimsenin hiç kimse için hiçbir fayda sağlayamayacağı günde. O günde bu hesaplar görülecektir diyor. Vel emru yevmeizin lillah. O gün emir ve irade yalnız Allah'a aittir. Böyle kurtarıcılık diye bir şey yok. Hadi birisi, farz edelim ki var, birisi şefaat ya Resulallah dedi, kurtuldu. Öbürü böyle bir şey bilmiyordu, o da kaybetti. Ne olacak? O aracı Tanrı bulamadı, bu buldu, öyle mi? Allah ıslah etsin diyelim mi diyelim, başka söyleyecek söz yok.
Evet, onun devamı niteliğinde bir soru. Şefaat ya Resulallah diyen veya cuma hutbelerinde dahil cemaatine evliyanın himmetine inanmayanın imanı zayıftır diyen bir imamın arkasında namaz kılınır mı?
Vallahi ben kılmam şahsen. Bile bile kılmam. Hani gitmiş bir camiye gidiyoruz, imam. Prensip olarak namazımızı kılarız. Ama aksini biliyorsam ben kılmam.
Şu an kıyamet kopsa mevcut 1 milyar Müslümanın cennete gideceğini farz etsek, geriye kalan 6 milyar gayrimüslimin, Müslüman olmayan kişinin güzel fıtratlarından dolayı cennete gitme ihtimalleri var mıdır?
Cennete herkes eşit uzaklıktadır. Şimdi şöyle düşünün. Şurada bir fakir var. Birisinin parası var, birisinin yok. İkisinin sorumluluğu aynı mıdır? İmkanı olanın sorumluluğu daha fazladır. Şimdi Allahü Teala dinini fıtrat diye tanımlıyor. Yani doğa kanunu, tabiatta geçerli kanunlar bütünü. Tabiattaki ayetleri, kanunları herkes biliyor. Kendi fıtratından. Baştan beri en kaderci bile fıtratını anlattığı zaman kaderi unutuyor diye sürekli şey yaptık ya. Bu fıtrat insanlara doğruyu gösterir.
Dik durmak dünyanın her yerinde en zor iştir. Doğru olmak dünyanın her yerinde her zaman en zor iştir. Doğru olan, dürüst olan herkes cennete gider. Sana Kur'an-ı Kerim tebliğ edilmişse o fakir kişinin karşısında zengin kişi gibi sorumluluğun biraz daha fazladır. Yoksa Allahü Teala'nın hiç kimseye bir şeyi yoktur. Bakın bunca ayetleri okumalarına rağmen az önce ayete rağmen şefaat ya Resulallah demenin bir sakıncası yoktur diyen insanlar ne fark eder ki? Yani okuduğu o Kur'an'ın onun için hiçbir anlam ifade etmiyor. Aynı şekilde falanca yerde yaşayan kişi için de fıtratı hiçbir anlam ifade etmiyorsa doğru cehenneme gider. Ama Allahü Teala hani dini öyle bir tanımlıyor ki hani dersin birinci bölümünde başına dedim ya, maalesef her kavramın içi boşaltılmış. Siz kitapların hepsini araştırın bakın ki Allah'ın din tanımı gibi bir din tanımını bulacak mısınız? Allahü Teala dini fıtrat diye tanımlıyor. Yüzünü dosdoğru bu dini Allah'ın fıtratına çevir. Yani doğa kanunlarına, tabiat kanunlarına çevir diyor. Ki insan ona göre yaratmıştır. Allah'ın yarattığın yerini tutacak bir şey yoktur. Doğru din bu dindir ama insanların çoğu bunu bilmezler diyor. Din tanımı bile kendi kafamıza göre yapıldığı için bu defa kendi kafamızdan dünyanın diğer tarafında bulunanların hepsini cehenneme gönderiyoruz. Böyle bir şey yok. Dünyanın her yerinde dürüst olmak çok zordur. Çünkü karşılığı cennettir. Bir cenneti Allah kimseye bedava vermez.